Evet arkadaşlar, selamünaleyküm diyoruz. Bu akşam önce baştan veriyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam önce hayırlı cumalar diliyoruz. Ee, cumamızı inşallah dolduracağız Allah nasip ederse. İnşallah cumalarımızı dolduralım. Cumamız mübarek olsun diyorum. Ee, on dakika bir konuşma yapacağız. Ee, ondan sonra cuma namazlarımızı kılalım.
Yola ne kadar borcum bile.
Evet. Böyle kahve köşelerinde oturup da eğlence yerlerinde oturup da cumamızı kaçırmayalım. Evet, onu da peşin söyleyelim. Biliyorsunuz ki cuma üzerimize nedir?
Yok içtim.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Dört tane
Ona göre cumamıza hazırlık yapalım. Ee, istiyoruz ki hepimiz cuma namazında bulunalım. Evet. Yoksa öldüğümüz zaman Cenab-ı Allah'a hesap vereceğiz. Evet. Yani anlaşıldı mı?
Çay verirsen değil mi? Ha? Çay veriyorsun dört tane.
Evet. Bunu YouTube'da paylaşacağım inşallah. Evet, cuma saatlerinde bakıyoruz kardeşlerimiz cumaya e, çok geç geliyorlar. E, hutbe başlarken bile namaz kılan kardeşlerimizi görüyoruz. Yani e, hutbe dinlendikten sonra sünnetlerimizi kılalım. E, ondan sonra farza geçeriz. Hutbe bittikten sonra. Farz, farz bittikten sonra da imamla farz bittikten sonra da hutbe bittikten sonra da imamla da bittikten sonra da dört rekat sünnetimizi kılalım. Öyle çıkalım inşallah diyoruz. Ve bunu da peşin söyleyelim. Ve ondan sonra da dağılalım inşallah. İşlerimize dağılalım. Cuma saatinde girdiği zaman, vakit girdiği zaman da harama giriyoruz. E, iş yerler, bütün iş yerlerinde kapanmasını istiyoruz. E, böyle olursa daha güzel olur. Cuma'yı kıldıktan sonra iş yerlerimizi açalım. Helal lokmamızı kazanalım inşallah. Çoluk çocuğumuza helal lokma yedirelim inşallah. Bunu da peşin söyleyeyim. Ee, sonra da akşama doğru Sebil Derneğimizde sohbetimiz vardır. Ahmet Sabancı hocamız gelecektir. Fıkıh hocamız gelecek. Yatsı namazından sonra inşallah başlayacaktır.
Bütün kardeşlerimiz, ne kadar insanlar varsa, yeryüzünde ne kadar insanoğlu varsa hepsini de bekliyoruz. Allah için bekliyoruz. Evet. Cumamız mübarek olsun diyorum. Çayımızı da içelim inşallah. Ee, e, bir akşamda, yarın akşamda e, cumartesi gecede Barbaros Derneğimizde sohbet olacaktır. Haberiniz olsun. Oraya da davet ediyoruz. bin yirmi dokuz sokakta olacak inşallah. Barbaros Derneğimizde hepsi de Efendi Hazretlerine bağlı, Mahmud Efendi Hazretlerine. Bizim için hiç fark etmez. Dilli olsun, milli olsun bizim için hiç fark etmez. Hepsi de bizim gül bahçemizdir. Allah ruhlarına rahmet etsin diyorum. Ee, diyorum yani. Onun için nerede sohbetimiz varsa sohbetlere takılalım. İlim sofralarına takılalım arkadaşlar. Ee, anlaşıldı mı arkadaşlar? Ben şimdi bunu YouTube'da paylaşacağım. Allah nasip ederse sizleri sohbetlere davet ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Çaylar soğumasın. İlkten öyle.
Evet. Allah'ın izniyle bu akşam önce Sebil Derneğimize sohbet olacaktır. Yarın akşam da bin yirmi dokuz sokakta olacaktır inşallah. Bütün insanlığı bekliyoruz arkadaşlar. Bu dünyaya boşuna gelmedik ve Allah'ımıza kul olalım diye geldik. Boş boşuna buralarda eğlenmeyelim. Çünkü ecel gelip bizleri alacak ve canımızı aldıktan sonra da kıymeti kalmaz. Onun için ilim sofralarında bulunalım. Ve sabah namazları hiç de olmuyor arkadaşlar. Onu da peşin söyleyelim. Neredeyiz arkadaşlar? Hep gaflet uykusundayız. Nefis, nefis insanı namaz kıldırtmaz. Haberiniz olsun. Nefis kafirdir. Haberiniz olsun. Bu kafirlikten bunu kurtarmak lazım. Çünkü Allah'ın dediği olur, nefsinin dediği olmaz. Nefis Allah'a asıdır. Yani Allah'a haşa karşı gelir. Onun için nefisin dediğini yapmayacağız.
Kaç tane oldu?
Allah'ımızın dediğini yapacağız. Kalp, kalp Allah'a daha çok yakındır. Haberiniz olsun. Orayı da temiz tutalım. Ve onu da peşin söyleyelim. Yani bunu ilim sofralarında dinlediğim için söylüyorum. Evet, bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Nefise uymayalım. Allah'ımıza uyalım ve namazlarımızı kılalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salatı getirelim.
Şeker yok ama da.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Benden bu kadar. Gerisi size kalmıştır.
Sekiz tane.
Evet. Şimdi paylaşacağım.
Beden. Evet. Şöyle bir çay ocağımızı çekelim. Evet. Hacı Salih Merkez Camimizin çay ocağıdır. Evet. Şöyle maşallah abimizin al. Evet. Allah'a emanet ol.